Bursa organ nakli ve kadavradan organ bağışında birinciliği kaptırmıyor. Çekirge Devlet Hastanesi yirmi altı organ nakliyle üçüncü kez Türkiye lideri oldu.
yirmi altı donörle yaklaşık yetmiş seksen kişiye bağışlanan, hayata bağışlanan bir organ nakli gerçekleştirildi.
kırk üç beyin ölümü.
Ee, Bursa Çekirge Devlet Hastanemiz Türkiye birincisi bu rakamla üç yıldır üst üste.
Bursa Çekirge Devlet Hastanesi organ naklinde üçüncü kez Türkiye birincisi oldu.
Yoğun bakıma yatan ailelerle ilk günden itibaren birebir bir şekilde, yakın bir şekilde ilgileniyoruz. Beyin ölümü gerçekleştikten sonra da organ bağışı için başka canlara can olur musunuz dedikten sonra onlar da buna belli şekilde tamam diyorlar. Daha sonra da o canlara can olduğunu görüyorlar ve bundan da büyük bir mutluluk duyuyorlar.
Çekirge Devlet Hastanesi yöneticisi Doktor Kayhan Sonkur'a göre Türkiye organ naklinde Avrupa'yı yakaladı.
Avrupa'daki sayılarla eşdeğer sayıya geldik. İnşallah önümüzdeki sene onları da geçer.
Bursa Kamu Hastaneleri Genel Sekreteri Profesör Doktor Rüstem Aşkın da ulaşılan başarının organ bağışını daha da artıracağını belirtti.
Hem Sağlık Bakanlığımız başta olmak üzere Diyanet İşleri Başkanlığımız da aktif bir şekilde bu çalışmanın içinde. Şimdi her evde organ bağışı başarısı konuşuluyor, yaygınlaşıyor. Aileler biz de organımızı verelim diyor. Bence birinci derecede önemli olan bu.
Organ bağışı haftası nedeniyle toplumsal bilinci oluşturmak adına düzenlenen etkinliğe ünlü oyuncu Eşref Kolçak da katıldı.
Ben de organlarımı bağışlamak isterim ama zannetmiyorum benim organlarım bir işe yarasın bundan sonra.
Etkinlikte hastane personeliyle birlikte organ bağışında bulunanların yakınlarına plaket verildi.